Bugün biliyorsunuz 31 Aralık. Bugün Muhsin Yazıcıoğlu şehidimizin doğum günüymüş. Doğum günü 31 Aralık 1954. Maşallah Şarkışla Sivas'ta doğmuş. Aslanımız maşallah. Sivas'ın aslanı. 25 Mart 2009'da da Göksun Kahramanmaraş'ta vefat ediyor. Şehit oluyor. Allah rahmet etsin. Göksun Kahramanmaraş. 25 Mart 2009. Şehadetin tarihi o. 31 Aralık 1954. Şarkışla Sivas'ta da doğuyor. Cennet kuzusu oldu. Ne mutlu ona. Muhsin şehidimizin avukatıyla bir görüşün. Bu olayı bir araştıralım. Yani teknik olarak araştıralım. Gerekirse bu kitap olarak da hazırlanabilir bu konu. Bu konuda karanlık hiçbir nokta kalmaması gerekiyor. Yani bu konuyu en iyi bilenlerle görüşelim. Avukatı şart değil.